Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlarım, yirmi altıncı sözdeyiz Kader Risalesi'nde. En sonki dersimizde icadı ilahide şer ve çirkinliğin olmadığını, şer ve çirkinliğin abdin, kulun kesbine baktığını konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Kesbi şer şerdir, hayır, halkı şer şer değildir başlığı altında konuşmuştuk. Bu haftaki dersimizin konusu kader adaletle hükmeder bahsi. Çok önemli bir bahis bu bahis. Şu noktada çok önemli. Kullar zulmediyorlar, bize zulmediyorlar. Kaderse, Cenab-ı Hakk'ın hükmü ise hep adalete müteveccih. İnsanoğlu da kendisine yapılan zulümle kaderin adaleti arasındaki dengeyi kuramadığı için bir boşluğa düşüyor. Ya cebrilik boşluğuna düşüyor ya mutezile boşluğuna düşüyor. Bunu nasıl dengeleyeceğiz? Kaderin adaletle hükmünü, esbabın zulmünü, kulun zulmünü, kulların zulmünü, beşerin zulmünü nasıl dengeleyeceğiz? Bu bahis, bu meseleyi çözümleyen bir bahis. Bizim hayatımızda hadiselere, özellikle de başımıza gelen musibetlere doğru okuyabilmemiz, doğru bakabilmemiz için bir perspektif sunan, nazar sunan bir mesele bu mesele. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, kaderi ilahi e, zulümden ve kubuhtan münezzehtir dedik, burada kaldık. Neticeler itibarıyla da şer, şerden ve çirkinlikten münezzehtir. Sebepler itibarıyla da şerden ve çirkinlikten münezzehtir. Yani meseleyi iki veçesiyle okuyoruz. Bir sebepler cihetiyle okuyoruz. Bir e, kaderi ilahi cihetiyle, Allah'ın kudretine bakan, hikmetlerine bakan cihetiyle okuyoruz. Kaderi ilahiye bu okumayı yaparken e, ikisini e, aynı hükümle değerlendirmiyoruz. Yani esbabı ve kaderi aynı hükümle değerlendirmiyoruz. Kadere bakan veçesiyle hem sebepler cihetiyle hem de neticeler cihetiyle kaderin zulümden ve kubuhtan, çirkinlikten ve şerden münezzeh olduğunu ifade ediyoruz. İllet ve sebep itibariyle de zulümden münezzeh, çirkinliklerden münezzeh kader.
Ama sebeplere gelince, yani beşerin zulmüne gelince beşer zulmeder. Evet, kader zulmetmiyor ama beşer zulmediyor. Üstelik de şer-i vahitte, yani bir tek şeyin içerisinde biz, bir tek hadisenin içerisinde, bir tek musibetin içerisinde bir taraftan kaderin adaletini görürken öbür taraftan da beşerin zulmünü görüyoruz. Esbab bir perde ya, o perdenin önünde beşerin zulmünü, o şeffaf perdenin arkasında kudreti ilahiye bakan cihetinde de kaderin adaletini görüyoruz. Üstadımız diyor ki kader hakiki illetlere bakar, adalet eder. İnsanlarsa zahiri gördükleri illetlere hükümlerini bina ederler. İnsan zahirperest olduğu için zahiri sebeplere hükümlerini bina ediyor. Kaderse hakiki sebeplere hükmünü bina ettiği için adalet ediyor. İnsan zahiri sebeplere hükmünü bina ettiği için zulme düşüyor beşer. Ee, ve e, kaderin aynı adaletinde beşer zulme düşüyor. Yani kader bize adalet ederken aynı hadisenin içerisinde beşer bize zulmetmiş oluyor. Üstadın burada verdiği meşhur bir örnek var. Onu tekrar edip örnekleri çoğaltalım. Üstadımız diyor ki kader, hakim seni sirkatle mahkum etti. Bir örnek tablo bu. Sirkat hırsızlık demek biliyorsunuz. Örnek bir tablo var. Hakim bir mahkumu sirkatle, yani hırsızlıkla mahkum ediyor. Ama mahkum aslında hırsız değil. Hırsız olmadığı için hakim ona zulmetmiş oluyor. Diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, ama o hırsızın kimsenin bilmediği gizli bir cürmü var. Gizli bir katli var mesela kimsenin bilmediği. Kader ona gerçek sebebe binaen adalet ediyor. Yani o hükmü kader gerçek sebebe bina ederek ona adalet ediyor. Ama hakim hükmünü zahiri sebebe bina ettiği ve o insan hırsız olmadığı, sarık olmadığı için o insana zulmediyor. İşte diyor Bediüzzaman Hazretleri, bu şey-i vahitte, yani bir tek şeyin içerisinde iki cihette kader ve icadı ilahinin adaleti, insan kesbinin de zulmü nasıl görünüyorsa bunu diyor başka şeylere kıyas et. Demek kader ve icadı ilahi mebde ve münteha, yani başlangıç ve son itibarıyla, asıl ve fer itibariyle, e, aslı, özü ve e, teferruatı, ayrıntıları itibarıyla, sebepler ve neticeler itibarıyla şerden, zulümden, kubuhtan münezzehtir. Şimdi bu üstad burada meseleyi özetliyor, başka şeylere bunu kıyas et diyor. Şimdi bu kıyas meselesi bizim için çok önemli.
Bu meseleyi kıyas etmediğimizde çözemiyoruz çünkü. Şu noktada da çok önemli değerli dostlarım. Zulmeden insanlar, muhataplarına zulmedenler, onlara kaderin adaletle hükmünü hatırlatırlar. Bunu Bediüzzaman Hazretleri insi şeytanların desisesi olarak zikrediyor Hutuvat-ı Sitte Risalesinde. Size e, Hutuvat-ı Sitte Risalesi'nin birinci desisesini okumak istiyorum bu meyanda. Hutuvat-ı Sitte Risalesi, Hutuvat Hatve yani adım kelimesinin çoğulu değerli dostlarım. Bediüzzaman Hazretleri'nin Hutuvat-ı Sitte Risalesi Sitte altı anlamına geliyor biliyorsunuz. İngiliz işgali sırasında yazıyor Hutuvat-ı Sitte Risalesi'ni, bir isyan ahlakıdır. Yani o işgali nasıl okuyacağımızın, nasıl bakacağımızın, zulme nasıl mukabele edeceğimizin perspektifini sunar Bediüzzaman Hazretleri. Ve Hutuvat-ı Sitte Risalesi e, Sünuhat'ın sonuna yerleştirilmiştir eski dönem eserlerinden biliyorsunuz. Bu e, risale insi şeytanların desiselerini anlatır. Yani altı tane temel desisesi vardır insi şeytanların. Zulmedenlerin altı temel desisesi vardır. Bunlardan ilki mazluma kaderin adaletle hükmünü hatırlatması desisesidir. O yüzden bu desiseyi de okuyup meseleyi tamamlayarak geçmek durumundayız. Üstad kıyas et dediği için biz de kıyas etmekle mükellefiz değerli dostlarım. Bediüzzaman Hazretleri bahse, yani birinci hatveye, birinci desiseyi insi şeytanların desisesini anlatmaya girişmeden önce diyor ki her bir zamanın insi bir şeytanı vardır. Bakın tekrar ediyorum, her bir zamanın insi yani insanlardan bir şeytanı vardır. Şimdi beşerde insan suretinde şeytanın vekili olan ruhu gaddar fitnekerane siyasetiyle cihanın her tarafına kundak sokan El-Hannaz altı hutuvatıyla, yani altı desisesiyle, altı adımıyla alemi İslam'ı fesada uğratıyor. Bunun için de insanlarda ve insanlar cemaatlerindeki habis menfaatleri, insanların tabiatlerindeki muzur madenleri fiili birer propaganda suretinde işlettiriyor. Zayıf damarlarını buluyor insanların ve onları işlettiriyor. O zayıf damarlar ne? Kiminin hırsını, intikam hırsını, kiminin hırsı cahını yani makam mansıp zaafiyetini, kiminin tamahını, kiminin ahmaklığını, kiminin dinsizliğini, hatta diyor Bediüzzaman Hazretleri en garibi kiminin de taassubunu, yani din taassubunu işlettirip Bunları siyasete vasıta hale getiriyor. Bu, bu madenlerin işlettirilmesi nasıl cereyan ediyor? İlki şu, der veya dedirir, siz kendiniz der ve dersiniz ki musibete müstahak oldunuz, kader zalim değil adalet eder, öyleyse size karşı muamelenim, muameleme razı olunuz. Dikkat edin bakın, insi her zamanın insi bir şeytanı var ve o insi şeytanın birinci desisesi şu: siz Müslümansınız, iman etmişsiniz, diyorsunuz ki kader zulmetmez, kader zalim değildir, adalet eder. Öyleyse benim muameleme rıza gösterin. Yani ben zulmedeceğim, siz de benim muameleme rıza gösterin. Bu da sizin için kaderin adaletle hükmü olacak diyor e, insi şeytan. Üstad buna şöyle cevap veriyor. Diyor ki şu vesveseye karşı demeliyiz. Şimdi bu bir şeytan vesvesesi ve özellikle musibet zamanlarında şeytanın ilk vesvesesi bu surette cereyan ediyor. Yani başımıza bir musibet geldiğinde, bir belaya tosladığımızda şeytan bize diyor ki kader, kendiniz diyorsunuz ki kader zulmetmez. E öyleyse sen buna layık olduğun için bu başına geldi. Öyleyse sen bu zulme razı ol diyor şeytan. Özellikle de bunu insi şeytanlar zikrediyorlar. Üstadım da diyor ki bu vesveseye karşı demeliyiz ki kaderi ilahi isyanımız için musibet verir. Ona rıza dide olmak o günahtan tevbe etmektir. Yani eğer kader bana e, adaletle hükmediyorsa, yani benim kendi mazimde kader mebde ve münteha itibarıyla, illet ve netice itibarıyla zulümden ve kubuhtan münezzeh ya, benim bir kusuruma binaen bana ceza veriyorsa kader, o kusuruma binaen verdiği ceza benim tevbemdir, yani arınmamdır. Benim e, temizlenmemdir. Tasaffi diyoruz buna literatürde. Bir saflaşma yolculuğumdur ki kulluk yolculuğu biliyorsunuz iki mahiyetiyle izah edilir. Maziye yönelik olarak tasaffi, müstakbele yönelik olarak terakki. Yani bir başımıza gelen bir musibetin iki meselesi vardır. Birincisi geçmişe bakan veçesidir. Hani maziye ve müstakbele bakıyor ya yaşadığımız hadiseler. Maziye bakan yönüyle bizi saflaştırır, tevbe ettirir, günahlarımızdan arındırır. Müstakbele bakan yönüyle de, yani gelecek zamana bakan yönüyle de bize ruhi kemalat verir, terakki verir. Dolayısıyla ben başıma gelen şeyi kaderden gelmiş mahiyetiyle, Allah'ın hükmü mahiyetiyle bir tevbe, bir arınma, bir saflaşma, hatta bir billurlaşma süre, süreci olarak okuyabilirim. Fakat diyor Bediüzzaman Hazretleri, sen ey melun, yani bize bu zulmü yapana hitabımız bu. Evet, kader bana e, Adalet ediyor ama sen ey melun günahımız için değil, İslamiyetimiz için zulmettin ve ediyorsun. Bunun için zulmettin ve ediyorsun. İnsan niye zulmediyor? Niye zulmediyor? Nefisperest olduğu için, menfaatlerine ulaşabilmek için, İnsan gaddar ve zalim olduğu için. Üstad bahse girer, girerken de bu gadrin altını çizdi, dikkat edin. Gaddar olduğu için insanoğlu, zalim olduğu için zulmediyor. Dolayısıyla bize reva görülen zulüm e, İslamiyetimizden ötürü, yani zulüm karşısındaki tavrımızdan ötürü, zulme boyun eğmeyişimizden ötürü, zalime eyvallah demeyişimizden, boyun bükmeyişimizden, bel kırmayışımızdan, menfaatlerimiz karşısında iki büklüm olmayışımızdan, zulüm karşısında dilsiz şeytan kesilmeyişimizden ötürü bize zulmediyorsa, zulmediliyorsa eğer, diyoruz ki sen ey gaddar, sen ey zalim, bize İslamiyetimiz için zulmediyorsun. Ona rıza veya ihtiyarla inkiyat etmek, yani onu kabullenmek, ona razı olmak böyle bir zulmü neuzubillah İslamiyet'ten ne, nedamet etmek, Müslüman olduğumuz için pişman olmak ve Müslüman olmaktan yüz çevirmek demektir. Yani zalimin zulmü karşısında kader bana adalet ediyor diye zalimin zulmü karşısında zulme inkiyat etmek, zulme tabi olmak, zulüm karşısında sessiz kalmak, zulme rıza göstermek, Allah bundan muhafaza buyursun, İslamiyet'ten yüz çevirmek demektir. Biz bunu asla yapamayız. Evet, aynı şeyi hem musibettir, Allah verir, adalet eder. Çünkü günahlarımıza, şerrimize Cenab-ı Hakk'ın bizi onlardan vazgeçirmek için verdiği bir cezadır. O şeyi aynı zamanda beşer verir, zulmeder. Bakın aynı şey, kader veriyor, kader adalet ediyor, beşer veriyor, beşer e, zulmediyor. Çünkü başka sebebe binaen ceza verir. Yani beşer kendi zulmünü icra edebilmek için, kendi e, menfaatlerini koruyabilmek için, kendi bekasını temin edebilmek için, kendi yerini sağlamlaştırabilmek için sebepleri çoğaltabilirsiniz. Yani gadrederek, zulmederek ceza verir. Oysa e, kader gadrederek ve zulmederek ceza vermez, terakki ve tasaffi ettirir, adalet eder. Nasıl ki düşmanı İslam aynı şeyi bize irca, icra ediyor. Çünkü Müslümanız. Nasıl ki Müslümanların düşmanları bize bunu yapıyorlar, Müslüman olduğumuz için yapıyorlar. Aynı şekilde bugün de e, kafirlerin zulmü yerine düşmanı İslam kategorisinde nifak, münafıklık aynı zulmü icra ediyor. Şimdi dedik ya değerli dostlarım, kader Kaderin maziye ve müstakbele bakan adaletle veçi var. Aklınıza hemen benzer örnekler gelecektir. Mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı düşünün. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşleri tarafından kuyuya atıyor, atılıyor. Maziye ve müstakbele bakan veçesiyle bu hadisenin okunması gerekiyor. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın bir cürmü, bir günahı mı var ki kardeşleri tarafından kuyuya atılıyor diye soruluyor. Şöyle okuyoruz biz meseleyi. Dedik ya hani hem maziye bakan cihetiyle zulümden ve kubuhtan, çirkinlikten münezzeh kader, hem de müstakbele bakan cihetiyle. Maziye bakan cihetiyle Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesine bakın, o daha bir çocuk. Elbette ki cürmü yok, elbette ki günahı yok. Maziye bakan veçesiyle şöyle okuyoruz meseleyi. Diyoruz ki kaderin adaleti burada. Yusuf Aleyhisselam kendi babasının ikliminde rahat bir hayatın içerisinde istidatlarını kuvveden fiile çıkaramayacağı için Cenab-ı Hak istidatlarını kuvveden fiile çıkarsın diye onu bir e, meşakkatler silsilesinin içerisine sokuyor Yusuf Aleyhisselam'ın. Biliyorsunuz insan istidatlarını en ziyade kuvveden fiile çıkaran şey ızdıraplardır, belalardır, musibetlerdir. Onların karşısında istidatlar kuvveden fiile çıkar. Yani potansiyel olmaktan açığa çıkar kabiliyetlerimiz. Dolayısıyla bunu böyle okuyoruz. Diyoruz ki Cenab-ı Hak maziye bakan cihetiyle istidatlarını kuvveden fiile çıkarsın diye Yusuf Aleyhisselam'ı bir silsilenin içerisine sokuyor. Sonra müstakbele bakan cihetiyle bakıyorsunuz, gelecek zamana bakan cihetiyle bir sürü bunun semeresini görüyorsunuz. Yusuf Aleyhisselam'ın peygamberlikle şereflendirilmesi, Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır'a nazır kılınması, Yusuf Aleyhisselam'ın e, Mısır'da bir saraya yerleştirilmesi, o kültürün içerisinde yetişerek o kültüre seslenebilecek, çünkü o kültüre peygamber olarak gönderilecek, o kültürde yetişmiş, o medeniyette yetişmiş olan insanlara seslenebilecek bir e, dil, seslenebilecek bir aşinalık, bir tanışıklık, muhataplarının onu bir kabulleniş süreci yaşaması, aynı zamanda sarayda bir devlet terbiyesi alması, sonra da Maliye Nazırı, Nazırı olarak Mısır'a yerleştirilmesi. Bakın, e, maziye bakan bir veçesi var meselenin, e, müstakbele bakan bir veçesi var. Ve ikisi de dikkat edin Allah'ın adaletine bakan cihetiyle, kaderin adaletine bakan cihetiyle ikisi de zulümden ve kubuhtan münezzeh, çirkinlikten münezzeh, zulmetmekten münezzeh. Ama dikkat edin, Kader zulümden münezzeh ama kardeşler Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a reva gördükleri muameleyle zulme düşüyorlar. Sonra bu zulümlerine pişman oluyor, tevbe ediyorlar ama zulme düşüyorlar. Kader adalet ediyor diye onlar da adalet etmiyor. Kader adalet ediyor ama onlar zulmediyorlar. Kardeşlerini kuyuya atıyorlar. Zeliha'ya bakın, o da zulmediyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a iftira ediyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam hapse giriyor, mazlum olarak hapse giriyor. Evet, kader ona adalet ediyor ama dönemin yöneticileri, dönemin muktedirleri onun mazlum olmasını biliyor olmasına rağmen onu hapse atıyorlar ve ona zulmediyorlar. Daha sonra Zeliha da günahına pişman oluyor, nedamet getiriyor, af diliyor ama yaptığı şey zulüm. Sebepler zulmediyor, kader adalet ediyor. Bunu örneklerle çoğaltabilirsiniz hayatın içerisinde. Bediüzzaman Hazretleri e, talebeleri ona soruyorlar. Cihan Harbi'ne Bediüzzaman Hazretleri çok üzülüyor. Çok e, inkisara uğruyor Bediüzzaman Hazretleri. Talebeleri ona diyorlar ki çok üzüldüğünü görüyoruz Cihan Harbi'ne. Cihan Harbi mağlubiyetine. Üstad cevaben diyor ki ben İslam'a gelen musibetleri önce kalbime inmiş olarak görüyorum diyor Bediüzzaman Hazretleri. Onun için eziliyorum diyor. İslam'a gelen musibetleri önce kalbime inmiş musibetler olarak görüyorum. Onun için bu kadar üzülüyorum diyor üstadımız. Fakat bu musibetlerin içerisinde öyle bir ışık görüyorum ki bütün e, musibetleri dağıtır, bütün elemlerimi dağıtır diye cevap veriyor. Şimdi üstadın yaklaşımına bakın. Esbab zulmediyor, gelen musibet de İslam'a gelen bir musibet olduğu için bunun altında Bediüzzaman Hazretleri ezildiğini söylüyor. Bunun için çok üzüntü gösteriyor. Ama o musibetin içerisinde bir ışık görüyor çünkü kader adaletle hükmeder. Eğer meseleleri böyle okumazsak, e, peygamberlere gelen musibetleri, Evliyaullah'a gelen musibetleri, insanı kamile gelen musibetleri asla anlamlandıramaz, bir yere koyamayız. Biz biliyoruz ki derecesine göre Müslümanlara e, musibet, belalar geliyor. En evvel, en çok musibetlere giriftar olanlar peygamberlerdir. Ondan sonra da derecesine göre müminlerdir. Çünkü insani kemalat arşına en ziyade yükselenler onlar oldukları için belalarla ve musibetlerle en çok sınananlar onlardır. Öyleyse değerli dostlar, kaderin adaletle hükmü meselesini zalim mazluma karşı bir silah olarak kullanamaz.
O zalimdir. Zulmettiği için zalimdir. Beşer zulme düşer, zalimdir. Kader bize adalet ediyor olsa da beşerin zulmünü ortadan kaldırmak mükellefiyeti var. Bir tek şeyin içerisinde biz iki şey görmekle mükellefiz. Bunlardan bir tanesini görmezsek, bunlardan bir tanesini ıskalarsak itikadi bir perspektifle hadiselere bakmamış oluruz. Kaderin adaletini göreceğiz ve o kaderin adalet okumasını ismi hakim perspektifinde yapacağız. Buna yolumuzun kaderi diyeceğiz. Kaderin adaleti noktasında şekvaya düşmeyeceğiz. Ama bunu yaparken esbabın zulmüne asla razı olmayacağız. O esbabın zulmünü yeryüzünden kaldırasıya kadar mücadele edeceğiz. Eğer bunu yapmazsak o zaman neuzubillah dediği gibi Bediüzzaman Hazretleri'nin İslamiyet'ten e, uzaklaşmış oluruz. Müslüman olduğumuzdan dolayı pişmaniyetin içerisine düşmüş oluruz. Öyleyse o esbabı ortadan kaldırmakla, o zulmü yeryüzünden kaldırmakla sebepler noktasında mükellefiz. Çünkü esbab zulme düşüyor. Üstadın bu meseleyi bakın birinci desise olarak, insi şeytanların birinci desisesi olarak anlatması boşuna değildir. Bu bizim itikadi hayatımızın en önemli rükünüdür. Esbab zulmeder, kader adalet eder. Böyle yaşamazsak eğer, bu perspektifi hayatımızda kuramazsak başımıza gelen musibetleri ya şikayetlere dönüştürür, kadere isyan ederiz ya da esbabın zulmüne rıza gösterir, onu yeryüzünden, o zulmü yeryüzünden kaldırmak için herhangi bir çabanın içerisine girmeyiz. Bunlardan bir tanesi mutezili tavırdır, ötekisi cebri tavırdır. Bunların ikisi de ehli sünnet vel cemaate yakışmaz. Bize düşen şey, bize gelen musibet karşısında Hazreti Yusuf'un hayatında okunduğu gibi, peygamberlerin yaşantılarında, üstadın kendi hayatında okunduğu gibi, üstadın kendi yaşantısını bunun üzerinden anlamlandırdığı gibi, esbaba bakan veçesiyle zulmü ortadan kaldırmak ama kaderi ilahiye bakan veçesini okumak, hikmetleri görmek, maziye bakan veçesiyle tasaffi etmek, yani arınmak, billurlaşmak, müstakbele bakan cihetiyle de buradan bir kemalata, insani kemalata ulaşmak. Çünkü insan yeryüzüne terakki etmek, tekamül etmek, istidatlarını kuvveden fiile çıkarmak için gönderilmiştir. Son bir şey daha zikretmek istiyorum sevgili dostlarım. Bir hatırlatma bu. Hatırlayacaksınız, Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasında konuştuğumuz bir mesele vardı. Üstadımız bize diyor ki, diyordu ki hakiki musibet dine gelen musibettir. Üstad o yüzden İslam'a gelen musibetler beni eziyor, kalbime iniyor diyor. Diğer musibetler nedir? Bunları yeniden tamam tanımlayıp öyle e, bitirelim dersimizi. Diğer musibetler, başımıza gelen belalar, hastalıklar, musibetler, ızdıraplar, bütün bunlar e, birincisi ihtar ve ikaz niteliğindedir. Hatırlayacaksınız, sürüden ayrılan koyunun önüne atılan bir taş örneği vermişti Üstad. O koyun sürüye geriye dönsün diye bir ihtar ve ikaz niteliğindedir. İki, kefaretü zünuptur. Yani günahlarımıza, Cenab-ı Hakk'ın hatalarımıza, kusurlarımıza, eksik bıraktığımız şeylere karşı Cenab-ı Hakk'ın bizi arındırması, tevbe ettirmesi, hatalarımızı bize göstermesi, kendi mahiyetimizde, kendi mahiyetimizde e, efalimizin neticelerini, fiillerimizin neticelerini görüp okuyabilecek bir kemalat kazanabilme yolculuğumuz. Bir, bir maddesi daha var. O da gafleti dağıtmak için, insan mahiyetindeki gafleti dağıtmak, ona, insana kendi aczini ve fakrini hatırlatmak için bir nevi huzur kazandırmak diyor buna Bediüzzaman Hazretleri. Aczini ve fakrini hatırlayan insan Allah'a iltica ediyor, üstelik de tam iltica ediyor. Huzur insanın kendini Allah'ın huzurunda, onun görüyor oluşunun idrakinde olması anlamına geliyorsa, huzuru ilahide bilip ona bir nevi huzur kazandırmaktır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bakın bu musibetler, yani beşeri musibetler bize gelen, bu musibetlerin anlamı bu. Hakiki musibetse dine gelen musibet. Ferdi olarak da, ferdi olarak da bizi Allah'tan uzaklaştıran musibet, hakiki musibet. Yaşadığımız şey, gelen musibet, bize toslayan malımızın, mülkümüzün gasp edilmesi, çoluk çocuğumuzdan ayrı düşüm, düşmemiz, hapse girmemiz, bunlar musibet değil. Ne zaman musibet olur? Bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa musibet olur. Bizi Allah'a yaklaştırıyorsa bunların hiçbiri musibet değildir. Gafleti dağıtır, bizi ikaz eder, günahlarımızdan arındırır, bizi insani kemalata taşır ve bizi ehli huzur olma makamına ulaştırır. Öyleyse dostlarım, cümlemizi tekrar edip dersimizi öyle tamamlayalım. Ee, kader adaletle hükmeder, kaderin adaletle hükmünde esbab, sebepler, beşer zulme düşer. Görüşmek dileğiyle.